Bugün bir başka aydınlık, bir başka ağaçların, evlerin yüzü. Bugün çocuklar güzel, bugün sokaklar güzel. Ellerimiz tutan her bir el daha sağlam. Daha mavi bir gökyüzü, bayraklar daha yakın. Bakın geçiyor yarın büyükleri, şarkılar tutuyor gökleri. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
23 Nisan, 23 Nisan günü, tüm çocukların günü. Herkes sever bu günü. Tüm yerler süslenir, her çocuğun yüzü güler. 23 Nisan günü. Herkes coşkuyla, mutlulukla kutlar bu günü. Çocuk bayramımız kutlu olsun.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram herkese kutlu olsun.
Bayrakları kim?
Bugünün küçükleri yarının büyükleridir. Özgürlüğün, eşitliğin ve adaletin dayanağı ulusal egemenliktir. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Bu bayramı kalbimizdeki sevgi ve mutlulukla kutlayalım. Şimdi bir 23 Nisan şarkısı söyleyelim.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese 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 kutlu olsun.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. Yaşasın 23 Nisan.
Bugün bizim bayramımız, tüm çocukların bayramını kutluyorum. İşte 23 Nisan, sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz, eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan, süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı. Yaşa 23 Nisan.
23 Nisan. Bugün bizim günümüz. En büyük günümüz. Yaşa sen 23 Nisan, yayılsın ünümüz. Atatürk bize verdi. Alıp koruyun dedi. Yurdumuza el değdirenleri yiğitçe yere serdi.
23 Nisan günü bayram yapar çocuklar. 23 Nisan günü büyük bir sevinçle kaplar bütün yurdun üstünü. 1920'de duyuldu halkın sesi. Açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün edildi ilan yeni bir devleti. Bundan 23 Nisan sevindirir milleti. Bayramımız kutlu olsun.
23 Nisan, 23 Nisan'da doğdu Millet Meclisi. İşte o gün her yanda yükseldi Türk'ün sesi. Bunu her yıl çocuklar kutlayalım sevinçle. Egemenlik de yaşar, hep verirsek el ele. 23 Nisan Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Bugün 23 Nisan, Atatürk'ten armağan. Sevinelim, coşalım, neşelenelim, taşalım. Kağıt bayrak yapalım, evimize asalım. Süsleyelim her yanı, kutlayalım bayramımızı. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın 100. yılı tüm çocuklara kutlu olsun.
Bugün 23 Nisan, hep neşe doluyor insan.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah.